Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat ashab-ı, meded ya meşayihina. Destur ve inşallah azza sen Muhammed Hakkani. Meded tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Recep ayı inşallah bu akşamdan başlar. Üç aylar Recep, Şaban, Ramazan. Recep'in özelliği de bir başka şey var. Haram aylarından biridir. Recep, Zulkade, Zülhücce, Muharrem, bunlar dört ay e, haram aylarıdır. E, bunların özel şeyleri var. Recep'te onlardan birisidir. Hem üç ayların fazileti var, hem o haram aylarının fazileti var bu ayda. Recep ayında. Onun için onu ki fırsat bilip istifade etmek lazım bu mübarek aydan. Bu geceden inşallah başlıyor. Bu gece e, akşamdan sonra Recep ayın biri girmiş olur inşallah. Tabi ay, aya bakmak lazım ama tabi artık insanlar an, nereden ayın çıktığını, nereden battığını bile bilmez insan. Onun için şey, tabi oluyoruz. Hükümet, devlet ne diyorsa ona tabi oluyoruz. Onun inşallah Allah kabul eder. Bu kısmı halvet bir saat, iki saat ne kadar yapabilirse insan yapsın. Öteki halvete bu ara izin yok. Yani kırk gün doğrudan oturup da halvet riyazet yapmaya izin yoktur şimdi. Çünkü tahammül yok insanlarda. Onun için Allah Azze, Azze ve Celle'nin merhametiyle kısmı olarak günde niyet eder. Halvete niyet ettikte akşamdan akşam yatsı arası yat, yatsı, ikindi yatsı arası yat, sabah e, teheccüden işrağa kadar yapsın. Onlar tesbihat, lat yapacağı şeyler, vazifeler var. Onları yapabilir.
Onların faziletine nail olur. Çünkü e, e, Nakşibendi tarikatında olup da halvet yapmayan olmaz. Onun için o kısmı halvet de büyük halvet yerine geçiyor diyor Büyük Şeyh Efendi, Şeyh Nazım Hazretleri. Kolaylık, her şeyde kolaylık, insanın oğlu zora gelmiyor. Onun için onlara merhamet olarak ahir zamanda yaşadığımız için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dediği gibi ahir zamandakiler e, sahabe, sahabeye söylemiş, sizin doksan dokuz yapıp da birini eksik yaparsanız sizin mesuliyetiniz var. Ahir zamanda gelir, yüzde birini bile yapsa onlara yeter der. Yani onun için Allah'a şükür bu kolaylık varken onu yapmak lazım. Te, e, tabi oruç da var. Üç ayları tutabilen tutsun, tutamayan e, işte yarın birinci gün, ondan sonra perşembe kandildir, onu da tutup ondan sonra da perşembe, pazartesi, pazartesi, perşembe, hatta fazla tutabilen tutsun. Onların da büyük faydası olacak size. İnsanlara fayda olacak inşallah. Ondan sonra da günlük Recep ayında otuz rekat var. Onu her on, her iki günde bir iki rekat kılsa, her rekatta bir Fatiha, on bir İhlas, otuz rekat bütün ay için olur. Her gün yani hepsini birden kılmaya gerek yok. İki günde bir iki rekat kılsan Recep faziletini kazanmak için olur. Tesbihatı var. Subhanallah, Kayyum, Subhanallah, Ferdi, Samad, Subhanallah, Rauf. Her on günde değişik değişik. Onları zaten e, yazılı olarak e, talimat var. Onu yaparsınız. Onun için Allah mübarek eylesin. Üç aylarımız mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun inşallah. İmanımıza kuvvet olsun. Müslümanlara hidayet olsun. Onlara e, muhafaza olsun şeytan şerrinden. E, ahir zaman şerlerin, fitnelerinden muhafaza olsun inşallah. Mehdi Aleyhisselam'a yetişmemiz niyetine inşallah. Allah mübarek eylesin. İnşallah daha da güzel e, günler olur inşallah. İmtihan günleri biter. E, Mehdi Aleyhisselam'la güzel günler olur inşallah. Allah hepimize nasip etsin. Ve minallah tevfik. El Fatiha.